Selam arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun düz bir telin etrafında oluşan manyetik alan, halkanın merkezinde oluşan manyetik alan, selenoidin ekseni üzerinde oluşan manyetik alanlardan söz etmeye çalışacağım bu videoda. Şimdi elektrik akımının manyetik etkisinden öncelikle söz etmeye çalışalım. Bakın, içinden akım geçen uzun düz bir tel düşünelim. Örneğin şekil 1'de tele paralel olarak duran, şu şekilde paralel olarak duran bir pusula iğnesini varsayalım. Bakın şu anda akım geçmiyor. Fakat anahtarı kapattığımızda akım geçmeye başlayacak. Bakın burada anahtar kapatılmış ve akımın şu tarafa doğru, sağa doğru olduğunu görüyorsunuz. Artıdan eksiye doğru aldığımızda. Pusula iğnesinin duruşuna dikkat edin bakın. Akım geçmeye başladığı anda pusula iğnesi şöyle bir konum aldı. Bu akım, bakın bu çizilmeye dikkat edin. Akım pusula iğnesinin üstünden geçiyor demektir. Eğer ki pusula iğnesinin çizgisini böyle belirtmiş olsalardı altında kalıyor diye yorumlayacaktınız. Bakın şuradaki gibi, şekil 3'teki gibi akımı ters yöne böyle gönderirsek de manyetik alanın yön değiştirdiğini görüyorum bakın. N yukarıdaydı, aşağı geçti. Yani akım yön değiştirince manyetik alanda yön değiştirmiş. Şekil 3'te olduğu gibi. Bu deney H. Christian Ørsted tarafından yapılmış olup bu ad ile bilinir. Ørsted deneyi olarak bilinir. Bu deneyden çıkarabileceğimiz ilk sonuç elektrik akımlarında çevresinde manyetik etkiler yaratabileceği şeklinde olmalıdır. Bakın etrafında manyetik etki yaratabildiği için pusula iğnesinin konumunu değiştirebiliyor. Deneyi bir de şu şekilde yineleyelim. Bakın bu akım geçen düz tel şu cam tablayı delmiş geçmiş. Ve cam tablanın etrafına konulan demir tozları bakın yuvarlak yuvarlak şekiller almaya çalışmış. İşte bu şekilde oluşan manyetik alanın çizgilerini bu deney yoluyla görebiliriz. Eğer ki pusula iğnelerini bu şekilde bu demir tozlarının içine koyarsak şöyle yönlendiğini görürüz bakın. Şuradaki akım iki boyutlu çizimde bakın yuvarlak içinde nokta. Bu şu demek, akım ekrandan bize doğru geliyor. Ya da defterinizi masanın üstüne düşünürseniz tam üst konumundan baktığınızda defterinize, defterden size doğru gelen bir akım var gibi düşünmeniz gerekir. Bu durumda bakın buradaki manyetik alan, şöyle çizelim vektörle.
S'ten girip N'den çıkacak şekilde şöyle yönlenmiş oluyor. Hatta kırmızıyla çizeyim arkadaşlar. Görünsün. Şu şekilde bakın. Burada da S'ten girip N'den çıkacak şekilde şöyle yönelmiş. Buradaki de şöyle yönelmiş. Buradaki de böyle yönelmiş. Şimdi bu manyetik alanların yönlerine bakarak arkadaşlar akımın çevresinde oluşan manyetik alanların yönlerini bulma imkanımız var. Bu düz telin çevresinde oluşan manyetik alan yönü sağ el kuralıyla bulunuyor. Bakın sağ elin baş parmağı düz telden geçen akımın yönünde tutulur. Şurada olduğu gibi bakın. Baş parmak burası sağ el. Sağ el. Baş parmak akım yönünde şuradaki teli kavradığımızı düşünüyorsunuz. Dört parmağınızın dolaşım yönü bakın kavrarken dört parmağınızın dolaşım yönü şöyle. Manyetik alanın dolaşım yönünü veriyor. Aynı şekilde burada da baş parmak akım yönünde, dört parmağımızın dolaşım yönü şöyle. Şu şekilde. Yani saat ibrelerinin tersi yönünde diye düşünebilirsiniz. Manyetik alan çizgilerinde saat ibrelerinin tersi yönünde böyle çiziyorsunuz. Daireler biçiminde. Bakın buradaki akım içinde yapmaya çalışırsanız manyetik alanın şöyle olacağını göreceksiniz. Şimdi bize bir noktadaki manyetik alan lazım olacak. Dolayısıyla tek bir noktadaki manyetik alanı bulurken öncelikle bu dolaşım yönünü çizeceğiz. Ve bu dolaşım yönünde gelip istediğimiz noktadan teğet çizeceğiz. Bu teğet de yarıçapa dik olacak. Örneğin bu noktayı bulmak istiyorsam bu noktadan böyle teğet çizeceğim dolaşım yönünde. Ve yarıçapa da dik olacağını unutmayacağım şu şekilde. Bakın düz telin çevresinde oluşturduğu manyetik alan değeri K bu sabit sayı 2 bölü D'den bulunuyor. K arkadaşlar 10 üzeri eksi 7 Newton bölü amper kare olarak değerlendirilir. Fakat tabi bunu ezbere bilmemize gerek yok. I amper, D de metre olarak kullanılacak. Manyetik alan birimi de Newton bölü amper metre olarak bulunmuş olur. Biliyorsunuz manyetik alan birimini Tesla diye de kullanabiliyorduk. Şimdi D tele olan dik uzaklık arkadaşlar. Örneğin buradaki manyetik alanı bulmak istiyorsanız tele olan şu dik uzaklığı almanız gerekiyor. Örneğin düz telimiz böyleyse I akımı şu noktadaki manyetik alanı bulacaksam D şurasıdır bakın. Şöyle dik uzaklık. Ve yön olarak da sağ el kuralı kullanılır. Bakın sayfa düzlemine paralel duran bir tel düşünün. Sayfa düzlemine paralel olan şu telin A'da oluşturduğu manyetik alanın yönünü sağ el kuralıyla bulmaya çalışırsanız baş parmak akım yönünde Teli kavradığınız zaman manyetik alanın şu şekilde şöyle geldiğini görürsünüz. Yani dört parmağınız bu yönde dolanır ve A noktasına içeri girmeye çalışır. İçeri girmeye çalıştığı için arkadaşlar bu A noktasında çarpı şeklinde manyetik alan var diye şöyle gösterilir. Diğer tarafı dönüp dışarı çıkar. O da nokta şeklinde gösterilir. Buraya da B noktası diyelim mesela. B noktasındaki manyetik alan vektörü de şöyle nokta olarak gösterilir. Yani telimiz sayfa düzlemine paralelse manyetik alanlarımız sayfa düzlemine dik olur. Arkadaşlar bu şekilde bakın, düz tel sayfa düzlemine dikse manyetik alan sayfa düzlemine paralel olur. Bu şekilde unutmayın bunu. İsterseniz şöyle de gösterelim. Örneğin buradan bir I akımı geçiyor olsun. Sayfa düzlemine dik, dışarı doğru demek bu. Yani size doğru gelen bir akım diye düşüneceksiniz. Baş parmağınızı akım yönüne verdiğinizde dört parmağınız saat ibrelerinin ters yönünde şöyle dolaşır. Örneğin buradaki akımı oluşturduğu manyetik alanı bulmak istiyorsanız bu dönüş yönünde teğet çizdiğinizde şöyle bir vektör elde edersiniz bakın. Şu şekilde bir vektör elde edersiniz. Bu da şu noktadaki işte A noktası dersek buraya A noktasındaki manyetik alanın yönünü verir arkadaşlar. Bu da sayfa düzlemine paraleldir. Yani sayfa düzlemine dik akım varsa sayfa düzlemine paralel manyetik alan, sayfa düzlemine paralel manyetik alan, akım varsa sayfa düzlemine dik manyetik alan elde ediliyor. Şimdi halkanın merkezindeki manyetik alandan söz edelim. Bakın halka şeklinde kıvırmışlar bu teli. İ akımını buradan göndermişler. Tabii ki şöyle bir yol izleyecek. Şöyle, şöyle, buradan da çıkıp gidecek. Şimdi bunun merkezindeki manyetik alanı sağ el kuralını bakın düz tel gibi düşünerek baş parmak akım yönünde teli kavradığınızda merkezdeki manyetik alanı şu dört parmağınızın dolaşım yönünde gelip teğet çizerek bulabilirsiniz. Fakat böyle bir yöntem zordur. Düz tel gibi düşünerek bulabiliyorsunuz. Bir daha söylüyorum bakın, düz tel gibi düşünerek bulabilirsiniz. Baş parmağınızı şuradan akım yönünde verdiğinizi düşünürsek bu taraftan içeri giren, bu taraftan da dışarı çıkan bir manyetik alan elde edilecektir. Üç boyutlu hayal ettiğinizde daha zor olabilir. Onun için sağ el kuralını şöyle tarif etmeye çalışayım halkada. Şöyle uygulayacağız. Sağ el kuralı. Dört parmak akım yönünde. Dört parmak İ yönünde. Halka kavranırsa baş parmak arkadaşlar, baş parmak B'nin yönünü verir.
Şimdi dört parmağınızı akım yönünde, yani saat ibrelerine ters yönde, ekranınıza paralel olarak döndürmeye çalışın. Baş parmağınızın size doğru geldiğini göreceksiniz. Bu da nokta şeklinde bir manyetik alan oluşturduğunu gösterir halkanın merkezinde. Halkanın merkezindeki manyetik alanı veren bağıntı K 2pi bölü R'dir. Yani düz telin pi katı gibi düşünüyorum ben bunu bakın. Halka tamamlanıyorsa düz telin pi teli, pi katı. Burada 5 sarım, 10 sarım da olabilir. N sarımlıysa bunu çarpı n olarak yazacaksınız. Mesela 5 sarımlıysa çarpı 5, 3 sarımlıysa çarpı 3 gibi yazacaksınız. Burada n'e sarım sayısı diyebilirim. Eğer ki halka tamamlanmıyorsa, bakın belirli bir açı, alfa açısı altında görüyorsa bunu da K 2 pi bölü R yazıp alfa bölü 360'da çarpabilirsiniz. Yani 60 derecesi örneğin 6'da 1, 90 derece ise 4'te 1'i kadar manyetik alan meydana gelecek. Yine burada manyetik alan bakın 4 parmak akım yönünde kavradığınız zaman baş parmağınız içeri doğru girecektir. İçeri doğru girmesi O noktasında şöyle bir manyetik alan meydana getirdiğini gösterir arkadaşlar. Şimdi selenoidin manyetik alanından söz edeceğim. Boyu yarıçapı yanında, bakın şu yere R yarıçapı yanında boyu büyük olan akım makaralarına solenoid deniliyor. Bakın biz selenoidin ekseni üzerindeki manyetik alandan söz edeceğiz. Eksen şurası bakın, tam ortadan geçen eksen. Bu eksen üzerindeki manyetik alanı burada da burada da eşit kabul edeceğiz. Yani içinde düzgün manyetik alan var gibi düşüneceğiz. Ve selenoidin ekseni üzerindeki manyetik alan 4pi Ni bölü L çarpı K bağıntısı bulunur. Bu K zaten sabit. N sarım sayısı, örneğin burada 1, 2, 3, 4 tane gözüküyor. Aslında tabii solenoid için 100 tane, 150 tane, 200 tane sarım yapılabilir. Yani şurayı uzun tutmak açısından. Pi sabit sayı, 4 sabit sayı, L de sarımların boyu. Bakın sarımlar şuradan şuraya kadar. Şuradaki boyu kullanacağız. Şimdi selenoidin ekseni üzerindeki manyetik alanın yönünü de yine sağ el kuralıyla bulacağız. Aynı halkada olduğu gibi bakın 4 parmak akım yönünde. Dikkat ederseniz şu şekilde akım şöyle dolaşıyor bakın. Yani burada sarımların üzerinde arkadaşlar, sarımların üzerinde bize görünen kısımda aşağı doğru bir akım yönü var bakın şöyle. Siz de 4 parmağınızı, sağ elinizin 4 baş parmağını aşağı doğru verecek şekilde selenoidi kavruyorsunuz. Yani silindiri kavruyorsunuz. Baş parmağınız sağa doğru bakın. O zaman bu tarafa doğru bir manyetik alan var diye düşünebiliyorsunuz iç kısmında. O zaman biz vektörümüzü kırmızıyla çizelim bakın oluşan, ya da yeşille çizelim daha iyi görünür. İçinde oluşan manyetik alanın yönü şöyle olacak bakın.
Yani manyetik alan S'ten N'e doğru. Sanki bu bir mıknatıs gibi düşünülebilir. Çünkü elektromıknatıs da deniliyor buna. Akım verdiğiniz sürece mıknatıslanma meydana gelecek. Akımı kestiğiniz zaman mıknatıslık yok olacak. Bir demir nüve üzerine sararsanız. Elektromıknatıs ismini alacaktır. Demek ki burada da bakın akım yukarı doğru. Dört parmağımızı yukarı doğru tutup kavradığımızı düşünürsek baş parmağımız sola doğru olur. Manyetik alan sağdan sola doğru. Bakın bu manyetik alan çıktığı yerler N olarak, girdiği yerlerde S olarak değerlendirilebilir ve burası bir mıknatısa benzetilebilir. Şimdi örneklere başlayalım. Bir ben çözeyim. İki tane düz tel bakın aralarındaki 90 derece olacak şekilde birinden 3 amper birinden de 4 amper akım geçiyor. Aralarında 90 derecelik açı bulunan K ve L telleri aynı düzlemde olup birbirlerinden yalıtılmışlardır. Aynı düzlemdeki A noktası K'ya 40 santim, K'ya 40 santim yani şurası 40 santim, L'ye 30 santim uzaklıktadır. Yalnızca K telinden geçen akımın A noktasında oluşturduğu manyetik alan şiddeti BK, yalnızca L telinden geçen akımın aynı noktada oluşturduğu manyetik alan BL, bileşke manyetik alan ise B. BK, BL, B arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Bakın ben BK'yı bulmak istersem, yani şunu metre olarak kullanmam gerekir. Bunu yine metre olarak kullanmam gerekir. Ben BK'yı bulmak istersem K telinden geçen akım 4 amper vermiş ya. K 10 üzeri eksi 7. Şöyle yazabilirsiniz. Çarpı 2 çarpı akım 4 bölü uzaklık. Yani 0,4 olarak yazabilirim. Buradan 4 çarpı 10 üzeri eksi 1 yaptığımızı düşünelim şunu. 4 çarpı 10 üzeri eksi 1 diye yazalım. Şu 4'ler gider. Eksi 1 yukarı artı 1 olarak çıkar. Bu da 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 Tesla olarak bulunmuş olur. Şimdi BL'yi bulmak istersem yine K 10 üzeri eksi 7. 2 zaten formülde var. Bu da 3 amper akım. Bakın bu sefer 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 yazacağım. 0,3'ü. 3'ler gidecek. Yukarı çıkarınca artı 1 geçecek. Dolayısıyla 10 üzeri eksi 6 kalacak burada da. Bu da aynı oldu bakın Tesla cinsinden bir değer olarak aynı oldu. BK, BL aynı değermiş. Şimdi bileşkeyi bulalım bakın. Bu L'den geçen akımın oluşturduğu manyetik alan yönünü baş parmak akım yönüne verip dört parmağınızla dolaştırırsanız şu şekilde içeri doğru giren, bu ikisinin belirlediği düzleme dik vektör olarak içeri doğru giren, yani şöyle bir vektör olarak alacağım. BL bakın şöyle olacak.
Yine baş parmak akım yönünde K'yı kavrarsak dört parmağımız şu şekilde dönecek. Şu şekilde yukarı doğru çıkan bir vektör olacak. Yani onu da şöyle çizeceğim. İkisi eşit büyüklükte olduğu için arkadaşlar K telinin oluşturduğu manyetik alan da bu. Bu ikisi eşit büyüklükte olduğu için A'daki manyetik alan bu ikisinin bileşkesi olan sıfıra eşit olacak. Ha, demek ki B dediği de sıfır olacak. BK BL eşit, B de 0. Yani şu C seçeneği doğru cevap olur. Evet, şimdi bu soruya bakalım. Bir sen çöz. İstersen durdur videoyu, çözmeye çalış. Şekil 1'de O noktasında oluşan bileşke manyetik alan şiddeti B ise şekil 2'de O noktasında oluşan bileşke manyetik alan şiddeti ne olur? Bakın şu telin oluşturacağı manyetik alanı baş parmak akım yönünde kavradığınızda O noktasına şöyle içeri giren bir manyetik alan elde edersiniz. Yani bu çarpı şeklinde bir manyetik alan meydana getirir. Aynı şekilde bu da çarpı şeklinde manyetik alan meydana getirir. Bu da çarpı şeklinde manyetik alan meydana getirir. Şimdi bakın hepsinin bileşkesi B ise bir tanesi B bölü 3'e karşı gelecektir. 3 tanesi B yapacak. Aynı yönde oldukları için. Bakın şurası için konuşursak, şurası için, şu 3 tane için B kadar manyetik alan meydana getirmişti. Yani burada içeri doğru çarpı şeklinde bir B var. Bakın şimdi şu tel için düşünürsek şunlar zaten önemsenmeyecek. Şunun için baş parmak akım yönünde kavradığınız zaman dışarı doğru çıkan bir dört parmak görürsünüz. Dışarı doğru olduğu için de şunu şöyle yapıyorum. Bir tanesinin uzunluğunda olduğu için bu tel uzaklık da aynı olduğundan bunu oluşturduğu manyetik alan B bölü 3 olduğu için B bölü 3 kadar manyetik alan meydana getirir. Şimdi O'daki manyetik alana baktığım zaman şekil 2'de çarpı ve nokta yani ters yöndeler. Bileşke manyetik alan bunlar çıkarılarak bulunur. Yani 2B bölü 3 olur. Yönü de tabii büyük olan çarpı yönünde olacak. Doğru cevap B seçeneği olacak. Şimdi bir ben çözeyim formatı. Düşey konumdaki 10 santim yarıçaplı dairesel bir halkanın merkezinde küçük bir pusula iğnesi yatay düzlemde bulunmaktadır. Halkadan 2,25 amper şiddetli akım geçirildiğinde pusula iğnesi alfa kadar saptığına göre sapma açısının tanjantı kaçtır? Yer manyetik alanın yatay bileşeni de 6 pi 10 üzeri eksi 6. Yani şuradaki bakın yer manyetik alanın yatay bileşeni 6 pi 10 üzeri eksi 6 Tesla. Newton bölü ampermetre ya da söylenebilir. Şimdi bakın bu yatay bileşen sayesinde zaten mıknatıs veya pusula iğnesi diyelim. Şöyle göstereyim bakın. Şu şekilde yer manyetik alanın yatay bileşeni sayesinde böyle duruyor. Şimdi biz akım geçirmeye başladığımız zaman akım burada bir manyetik alan meydana getirecek. Dört parmağımızı akım yönünde tuttuğumuz zaman sağ elimizin baş parmağı arkadaşlar şöyle bir içeri doğru olan bir manyetik alan meydana getirir. Bu da halkadan geçen akımın oluşturduğu manyetik alan olacak. Ve bu ikisi birbirine dik olur. Şimdi ben şuraya çizeyim bakın. Halkanın oluşturduğu manyetik alanı tam olarak şöyle çizeyim. Şöyle tam olarak üstten baktığımızı düşünelim. Yer manyetik alanının yatay bileşenini de şöyle göstereyim. 6 pi 10 üzeri eksi 6 Tesla. Şu da yer manyetik alana dik olan halkanın oluşturduğu manyetik alan. Şimdi bunun değerini hesaplayalım bakın. B halka şöyleydi. K 2 pi I bölü R şeklindeydi. Bakın halkanın manyetik alanı bulurken K'ya 10 üzeri eksi 7 koyuyorum. 2 pi olarak alalım çünkü yer manyetik alanda pi cinsinden. Çarpı akım 2,25 vermiş. 2,25 bölü R. Yalnız buna dikkat edin. 10 santim vermiş. Bunu metre çevireceksiniz. 0,1 metre. Yani 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre diye kullanabilirim arkadaşlar. Şimdi ben bunu çarptığım zaman 2,25 4,5 yapacak. Bakın bu 10 üzeri eksi 1 artı 1 geçer. Pi kaldı burada. Artı 1 geçince burası eksi 6 olur. Yani 6 pi 10 üzeri eksi 6, burası 4,5 pi 10 üzeri eksi 6 çıktı. Şunu da yazalım. 4,5 pi 10 üzeri eksi 6. Şimdi bakın bileşkemiz, bu ikisinin bileşkesi şöyle olur. Şekilde de göstersem şu şekilde. Şöyle. Şöyle. Bakın onu da maviyle gösteriyorum. Pusula iğnesi bileşke manyetik alanın yönü alacak. Yani pusula iğnemiz artık burada şöyle duracaktır bakın. Şöyle şöyle duracaktır. Şu açıda alfa, işte dediği alfa açısı. Şurası da alfa. Pusula iğnemiz de bu doğrultuda M burası S burası olacak şekilde duruyor. Şimdi biz bunun tanjantını bulacağız. Bakın burası dik üçgen olduğu için tanjant alfa karşı, yani şu BH. Şurası komşu BX. 4,5 pi 10 üzeri eksi 6 bölü 6 pi 10 üzeri eksi 6. Şunları götürelim. Pi'leri götürelim. Buradan tanjant alfa 4,5 bölü 6. Şimdi isterseniz 2 ile çarpayım ben bunları. 9 bölü 12 olsun. Her ikisi de 3'e bölünebiliyor dikkat ederseniz. Bunu 3'e böldüğüm zaman 3, bunu da 3'e böldüğüm zaman 4 gelecek. 3 bölü 4 doğru cevap C seçeneği olacak.
Şimdi durdur videoyu, sen çözmeye çalış istersen. O merkezli R çaplı iletken halka ve içinden akım geçen düz tel aynı düzlemdedir. Ve tel halkaya teğet konumdadır. O noktasından yalnız telden geçen akımın oluşturduğu manyetik alan şiddeti BT, yalnız halkadan geçen akımın oluşturduğu manyetik alan şiddeti BH ve her ikisinin birlikte oluşturdukları manyetik alan şiddeti B arasında nasıl bir ilişki vardır diye sormuş. Bakın burada tam bir daire çizilmiş. Bu sayfa düzlemine paralel tam üstten görünüşünü gösteriyor. Bu da yine sayfa düzleminize paralel I akımının geçtiğini gösteriyor. Ekran olarak düşünürsek şurası ekran düzlemi üzerinde bir çember. Bu da ekran düzlemi üzerinde bir akım. Düz tel. Şimdi O noktasındaki telin oluşturduğu manyetik alanı BT'yi yazalım. Yön olarak baş parmak akım yönü verildiği zaman bakın dört parmağımız şöyle içeri doğru giren bir manyetik alan gösterecek. Şöyle BT diyelim. BT'miz arkadaşlar K 2pi pardon 2 bölü R'den, yani D mesafesi R olduğu için söylüyorum. K 2i bölü D'ydi. D de R'ye eşit şeklinde olacak. Şimdi halkadan geçen manyetik alanı bulmak için, halkanın merkezindeki manyetik alanı bulmak için dört parmak akım yönünde, bakın akımın dönüş yönü şöyle, yani saat ibrelerinin tersi yönünde. Dört parmağınızı saat ibrelerinin tersi yönünde ekrana paralel tutarsanız baş parmağınız size doğru gelir. Yani nokta biçiminde bir manyetik alan oluşturur bu halka. B halka da K 2pi bölü R'den bulunuyordu. Pi'yi 3 alınız demiş. Yani şunun yerine pi yerine 3 koydum bakın arkadaşlar. 2pi akımda i demiş zaten. Bölü yarıçapında R. Şimdi dikkat ederseniz bu şunun 3 katı geldi. 3 tane BT diye yazabilirim bunu. Şimdi bileşkede bunlar ters yönde olduğu için B halka daha büyük olduğundan B halka yönünde olacak. Buna da B demişler. Yönü de nokta biçiminde olacak. İkisinin farkı olmalı. Ters yönde oldukları için B eksi BT biçiminde. Buna 3, buna 1 yazarsam 2 tane BT elde ederim. Demek ki halkanınki 3 olduğu için en büyük. Sonra B geliyor. Tel 2 de en küçük. Şimdi bunu veren seçenek bakın A seçeneği. Doğru cevap A seçeneğimiz olacak.
Bir ben çözeyim formatında bir soru. Yer manyetik alanın etkisinde bir pusulanın yanına getirilen akım makarasına bağlı devredeki K anahtarı kapatılırsa pusulanın yeni konumu hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar baktığımızda bakın bu manyetik alan sayesinde, yer manyetik alan sayesinde bu pusula iğnesi şöyle durmuş. Yani çevresinde hiçbir etki yoksa zaten yer manyetik alanı var. Otomatikman yer manyetik alanının yatay bileşeni bunu yönlendirmiş. Böyle bir manyetik alan var. Bir de bunu kapattığımız zaman bunun oluşturacağı manyetik alan olacak. Bakın kapattığımız zaman akım şöyle geçmeye başlıyor. Dört parmağınızı akım yönüne yani yukarı doğru tuttuğunuzda baş parmağınız sola doğru olur. Şöyle olur. Şimdi bunun manyetik alanı bakın buradan çıkıp bu noktadan geçip böyle içeri girecek. Yani bu tarafa doğru bir manyetik alan meydana getirecek. Bu da halkanın ya da selenoidin oluşturduğu manyetik alan olur. Şimdi pusula iğnesi bileşke manyetik alan yönünü alacak. Bakalım bunun ikisinin bileşkesini de yeşille çizmeye çalışayım. Paralel kenar metoduyla bileşke alıyorum. Vektör olarak da yine yeşile çiziyorum bakın. Şöyle bir şey oldu. Şimdi pusula iğnesi nasıl duracak diyeceksiniz. Pusula iğnesi de arkadaşlar şöyle lacivertle çiziyorum. Bunun doğrultusunda şöyle duracak. Bileşkenin doğrultusunda S'ten girip N'den çıkacak manyetik alan. Ucu da şöyle olmalı bakın. Şimdi N ucunu siyah boyamışlardı. N ucu bu. S ucu da bu bakın. Buna benziyor. Demek ki cevap E seçeneği olacak. Bir sen çöz. Durdur videoyu, çözmeye çalış. Ben devam ediyorum. Şekilde birbirinden yalıtılmış KL düz telleri ve M halkasından sırasıyla I, 3I, I akımları geçmektedir. K telinden geçen akımın O noktasında oluşturduğu manyetik alan B ise K telinden geçen akımın oluşturduğu manyetik alan B vektör demiş. Bakın burada yönlere dikkat etmek lazım. Vektör koydu çünkü. O noktasındaki bileşke manyetik alan nedir demiş. Öncelikle K'dan geçen telin oluşturduğu manyetik alanı bulmak için baş parmağımızı akım yönüne verdik sağ el kuralıyla. Dört parmağımız şöyle içeri doğru dolaşıyor. Yani çarpı şeklinde bir manyetik alan meydana getirmiş. Bakın buna B dedim. B'nin büyüklüğü de arkadaşlar K sabit sayı 2 çarpı I uzaklıkta R olduğu için şöyle bir şey olacak. Şimdi L telinden geçen akımın oluşturacağı manyetik alanı bulalım. Baş parmak akım yönünde verdiğinizde dört parmağınızın size doğru geldiğini göreceksiniz. Yani nokta şeklinde L manyetik alan meydana getirecek. L'nin oluşturacağı manyetik alan bakın. Şöyle yazalım. BL K 2 çarpı 3I bölü R olacak. Yani 3 katı gelecek bunun. 3B olacak. Yalnız L'nin oluşturduğu manyetik alanı bakın böyle yazarsam şu vektöre ters yönde olduğu için eksi 3B vektörü diye göstermem gerekir.
Vektör olarak çalışıyoruz çünkü. Şimdi şu akımın oluşturacağı manyetik alanı bulalım. Akımın oluşturacağı manyetik alanı da ben kırmızıyla yazmaya çalışacağım. Bakın bu akım için, halka için yani daha doğrusu BH diyeyim. Halkanın oluşturacağı K 2 pi I bölü R kullanacaktık. I akımı Pi'ye 3 koydum. O zaman şunun oluşturduğu manyetik alan 3 katı geldi. Halkanın oluşturduğu da 3 katı geldi. 3B yazabilirim yani. Yönüne bakalım şimdi. 4 parmak akım yönünde kavradığımızda arkadaşlar içeri doğru baş parmağımız gidiyor. O da bakın içeri doğru halkanın oluşturduğu manyetik alan vektörü içeri doğru olduğu için artı 3B vektörü olarak gösterecek. Şimdi bileşkeyi bulalım. O'daki bileşke manyetik alanda bakın şu artı eksi 3B'ler birbirini götürür ters yönde oldukları için. Şunlar birbirini götürür. Sadece K telinin oluşturduğu manyetik alan kalır. Yani o da B'dir. Yönü de çarpı şeklinde olacak. Çarpıya biz B vektörü demiştik. Bakın şöyle yazabilirim bunu. B vektörü A'da var. Doğru cevap A seçeneği olur. Videoyu seyrettiğin için teşekkür ederim. Beğen tuşuna basmayı ihmal etme. Bir dahaki videoya kadar kendine iyi bak. Görüşmek üzere.